Oy, telefon almaya gittim güzel kardeşim. İleri taraftaydı. Selamünaleyküm. Yeni yatak düzenimizi göstereyim size. Ciddi ciddi bak, solucanlar çok fazla olduğu için burada bunu aldılar iyicene. Çok acele etmem lazım. Yatağımı nasıl hazırlıyorum bakın güzel kardeşlerim. Çok yoruldum, çay içmeyeceğim şimdi. İçinde envai çeşit 1,5 metre eninde dümdüz şeritli bir yatak yaptım bakın. Hiç etrafında hiçbir şey yok. Devam ediyorum, şuraya geldim. Soluğum kesildi. İşin gerçeği. Çay içmeyeceğim şimdi. Şimdi şöyle bir şey var. Bunun ikisinin arasından, ortasından benim çapa makinesi geçecek şekilde şöyle göstereyim size. Bakın şu ortaya durdum. Sağıma bakın. Solum. Tam şu ortadan da. Ortada da bir cızı daha gideceğim. 3 tane cızı. Allah izin verirse şu varlığın yanında sonlandıracağım. Şöyle bir bakalım. 1,5 50 santim şuradan 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 de karşıya. Belki o bir tarafı yok. Oraya da eşit yapacağım. Nizami görüntüsü olsun diye. Şu vaziyette şu mamayı da, samanlı mamayı da serdikten sonra ortasından bir üçgen daha açacağım. İçinde solucan yok. Çok az bir solucan var güzel kardeşlerim ha. Solucanı aktaracağım şimdi. Şunun içi full solucan dolu. Şu filenin, sol taraftaki filenin içi solucan dolu. Kenarda uçlarda parlayan yeri görüyorsunuz. Şu sağ taraftaki başta file attım. Orada solucan dolu. Onları sürekli çekeceğim. Şuradaki solucanım, emin olun. Şuradaki solucanım bu çadırın içini komple yetecek fazlasıyla. Çünkü aşırı derecede çok solucan var. Solucanlar nerelere çıkmışlar bakın. Bir ay daha durayım, yarısını öldürürüm bunu. Onun için acele etmemiz lazım Allah'ın izniyle. Dedim ya, 2 ay içinde güzel bir tertipli, düzenli bir sistem uygulayacağım. Ve ilk yatak yapımında 10 tonluk mama kullandım sadece. Azıcık bir mama. 10 toncuk sadece. 10 ton mamayla yatak yapıyorum. Şimdi Allah izin verirse bu mama bittikten sonra tekrar mama karacağım. Mama karıp tekrar o boyda bir daha yer getireceğim. Şuraya ayıracağım güzel kardeşlerim. Şu mesafeyi aktaracağım. Şu solucanımı da alayım yerden. Solucanımı da alayım.
Mesafe hemen hemen şuraya kadar, buraya kadar bir mesafe getireceğim. Allah izin verirse. Bir bakalım metreye. Bir 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. İki makas arası herhalde ikişer metre olması lazım herhalde. Evet, 20 metre. Bu yana geçeyim, 30 metre daha ileride var. Buraya kadar 3 boyu getireceğim. Yatakları yerleştireceğim. Ondan sonra buradan sonra durduracağım. Sürekli üstüne mama atmaya başlayacağım. Kışa doğru Allah izin verirse şurayı öbür çadıra aktaracağım. Bu gübreyi. Burayı da sürekli şey yapacağım. File atıp buradaki solucanları çektikten sonra 3-4 ay sonra Allah izin verirse burada tamamen gübre haline gelir. Burayı boşalttıktan sonra burayı boydan boya şu yola kadar, son varilin olduğu yere kadar uzatacağım Allah izin verirse, güzel bir yatak olacak. Şimdi durduralım videoyu. Güzel kardeşlerim. Bugün cuma. Eşek gibi çalışırsan böyle düzenleme yaparsınız. Böyle düzenleme yaparsınız işte. Şu anda tek başımayım bak. Burayı biraz uzattım. Bu 10 ton mamayı komple buraya serdim güzel kardeşlerim. Şimdi Allah izin verirse solucanlarımızı yerleştireceğim. Bu çadırın eni 10 metre biliyorsunuz. Şuraya biraz döktüm solucanlardan. Şimdi birazdan bir daha ıslatacağım. Burası ısladı. Komple bir ıslatacağım güzel kardeşlerim. 10 numara oldu ama. Zamanında çok masraf yapmışız ya. Kasaları, şunları, bunları çok para harcamışız. Çok. Şunlar da benim elemanlar. Dişli, açık ağız, normal kürek, ince fırça, kalın fırça, el araba, çapa makinesi, ayaklar. Buna lazım ise suladıktan sonra otomatikmen bakın nasıl yaptım onu göstereyim önce size. Şu fileleri biliyorsunuz. Filelerin üstüne mama attık. Bunları solucanlar yemeye başladı.
Şimdi hafiften üzerine düzlemeye başladılar. Hafiften hafiften bakın. Şimdi tam zaman alma zamanı. Dün attım, haberiniz olsun ha bakın. Dün. Dün şimdi gösterdiydi herhalde bak. Bunları da çekeceğim. Şimdi bu boyu şu fileden şu boyu bir tek boya dökeceğim. Şuraya da bir boya dökeceğim. Allah izin verirse yine file atacağım. Ondan sonra öyle öyle üstünü tamamlayacağım. Ne güzel oldu ama değil mi? Bazılar tertip düzen seviyor ya. Hadi onlara gelsin bu da. Hiç ölçüm ölçüm yapmadım ha. Kafama göre çok da güzel yataklar yaptım. Allah'ın izniyle bunları çok güzel bir şekilde dolduracağım. Çalışmaya devam kardeşler. Yine donduruyorum videoyu. Kardeşlerim şimdi atmaya başladık. Sabahtan beri parça parça videolar çekiyorum biliyorsunuz. 3-4 videodur da böyle yapıyorum. Günübirlik günümüzü anlatıyoruz. Yeni başlayacak olan ve bilmeyen kardeşlerimiz bu çektiğim videoları sırasıyla takip ederse bu işi yapamamama korkusu diye bir şey kalmasın. Bakın. Şuraya attığım yatak mamaları. Şurada solucanlı. Üzerine 7-8 santim serdim bakın. Ben bunu komple böyle doldurduktan sonra, üst tarafını doldurduktan sonra üzerine elimde saman var. Direkt ben samanları ıslatacağım. Saman üstünü örteceğim. Samanın üstünü örttükten sonra bir parti daha alacağım. Şu yan taraftan. Bura çok bollu solucan. İncecik bir 200 santim daha sereceğim samanın üstüne. Direktmen ondan sonra benim yataklarım oluşacak Allah'ın izniyle. Devam video çekmeye. 3 Ekim Cumartesi günü. Solucanlarımızı yerleştirdik. Şuralarda biraz daha düzeltme yapacağız. Şunları ne düzelttik tamamen. Takriben ben diyeyim 5 milyon, siz deyin 3 milyon. Sallıyorum, haberiniz olsun. Yüksek derecede bir solucan yerleştirdim ama aşağı yukarı 50 metre uzunluğunda bir yer düşünün. 1,5 metre eninde. Öyle bir alana yerleştirdim. Şu anda yüklü bir derecede solucan var. Misafir geldiydi. Onun için durdurmak zorunda kaldım. Şimdi güzel kardeşlerim. Allah'ın izniyle dedim ya 3 Ekim. 10. aya girdik. 2020. Bu tarihi asla unutmayın. 6 ay sonra Ben solucan çekmeye niye uğraşmayacağım biliyorsunuz. Yüklü yüklü mama dolduracağım. Burayı hiç unutmayın. 6 ay sonra Allah'ın izniyle şunu bir alayım bir. Ben hiç dayanamam solucana. 6 ay sonra buraya 2 veya 3 tır malzeme büyük ihtimal dökerim. 2 veya 3 tır malzeme büyük ihtimal dökerim buraya. Habire konuşmamı kesiyor solucanlar. Burayı yüklü bir şekilde dolduracağım. 6 ay sonra da aynı şu yaptığım sistemi bakın fileye serdim tekrar. Burada bir hazırlık yaptım. Fileye serdim, bunun üstüne mamalar ıslatacağım. Islattıktan sonra bunun üstüne mama döküp solucan almaya devam. Buraya geçen seneden beri alıyorum bunun üstüne. Tekrar serdim bakın güzel kardeşlerim. 6 ay sonra buraya ümüğüne kadar dolmuş oluyor şu bölge. Görüntü. Herhalde aradan geçiş yeri kalmaz zannedersem. Allah büyük ne günler gösterir bilemeyiz. Yarın sağ çıkacağımızı kimse bilemez. Bizim 3-4 videoyu izleyen arkadaşlar, iyi takipte kalan arkadaşlar, yani soru sormalarına gerek yok. Nasıl yatak yapılır, ne yapılır, ne edilir. Alın size çok bilgilendirici bir video. Kardeşimizin biri öyle diyor. Nuh abi sen bu kadar video çekmesen, bilgilendirici video çekmesen seni mumla ararlar diyorlar. Sen şu anda hiç kıymatın yok. Ama ve lakin sen video çekmesen sürekli ararlar seni, video çekme diyor. Ben yapamam kardeşlerim. Açıkçası yapamam. Çekmek zorundayım. Bir borç hissediyorum bunu. Ve gerçekten tekten olmak istiyorum eğitim konusunda. Ve bu kadar eğitim verdikten sonra birçok insan da faydalanacak. Birçok insan da faydalanacak bundan. Buna da eminim. Allah'ın izniyle çok başarılı bir şekilde insanlarımız bu ortama sahip olacaklar. 3 gündür uğraşıyorum buraya ve hazırladım Allah'ın izniyle. Şimdi 3 tane parça parça video çektim. Bunları birleştireceğim. Başından sonuna kadar size yapımını gösterdim. Bu tarafları bitirdik sıra. Allah'ın izniyle onları da tamamlayacağım. İnşallah. İnşallah size faydalı olmuştur. Memnun kalmışsınızdır. Şimdilik Allah'a emanet olun.